Programda temel olarak demirbaş takibi tablosunu kullanacağız. Bu demirbaş takibi tablosuna çift tıkladığımızda verileri Excel gibi buradan girebiliyoruz. Fakat hata yapma imkanı fazla olduğu için bunu düzgün veriyi düzgün girmeyi sağlamak amacıyla burada bir form oluşturacağız. Oluşturla. Önce demirbaş takibi tıklı olacak, seçili olacak. Seçiliyken oluşturdan form diyoruz. Böylelikle demirbaş takibine ait formu oluşturmuş oldu. Buradan biz bulunduğu yer, demirbaş adı ve birim için daha önce oluşturduğumuz tablodaki verileri kullanmak istiyoruz ki hata yapmayalım. Bunun için mutlaka tasarım görünümüne geçiyoruz. Diğerlerinde de öyleydi. Tablo oluştururken de tasarım görünümünde önce tasarlıyoruz. Bulunduğu yer bilgisi için üzerine şu kutucuğa tıkladığımızda sağ tuşa basıyoruz. Değiştir, birleşik giriş kutusu. Bu açılır birleşik giriş kutusu özelliğini sağlayacak. Bu bilgiyi nereden çekecek? Bulunduğu yer tablosundan. İşte şurada sağ tarafta özellikler var. Formun özellikleri burada. Şu anda seçtiğimizde bulunduğu yerle ilgili bilgi olduğu için ona ait özellikleri getirdi buradan. Seçebiliriz de ayrıca. Satır kaynağını nereden istiyoruz? Şu buraya tıkladığınızda sağda 3 nokta belirir. Buna tıkladığımızda bir sorgu oluşturucu açıldı. Burada neyi kullanacağız? Tablo olarak bulunduğu yer demiştik. Üstüne çift tıklayınca buraya ekledi. Buradan ekle de diyebilirdik. Üstüne çift tıklamak ya da buradan ekle demek aynı şey. Kapat diyoruz. Bulunduğu yerin üzerine çift tıkladığımızda bakın buraya alan olarak bulunduğu yer, tablo olarak bulunduğu yer seçildi. Bunu kapat dediğimizde kaydedip özelliği güncelleştirmek istiyor musunuz diyor. Evet. Bunu SQL dilinde kendisi Kodladı. Formu kaydediyorum. Gene Demirbaş takibi aynı isimde olacak. Ve kapatıyorum. Bakın form oluştu burada. Formlar altına Demirbaş takibi. Çift tıkladığım zaman şu açılır bir şekilde gelecek. Bulunduğu yeri de buradan seçmemizi sağlayacak. Mesela toplantı odası seçtiğimiz zaman aşağıdan kaydı ilerlediğimizde, ikinci kayda geçtiğimde bunu kapatıyorum. Bakalım Demirbaş takibi tablosuna işlemiş mi? Bakın toplantı odası seçilmiş, bulunduğu yerde işlenmiş. Amacımız bilgiyi tablodan çekip şunlarda hata yapmadan bilgiyi girebilmek. Bunu kapatıyoruz. Demirbaş takibini tasarım görünümünde açıyoruz. Aynı şeyleri Demirbaş adı için de yapacağız. Seçtim. Sağ tuş, değiştir, birleşik giriş kutusu. Bunun Demirbaş adı için Demirbaş adı tablosundan veriyi çekeceğiz. Dolayısıyla satır kaynağına tıkladığımda 3 noktaya gene tıklıyorum. Demirbaş adı tablosu için bu sefer ekle diyerek gidelim. Kapatıyorum. Bu Demirbaş adının üzerine çift tıkladığımda buraya geliyordu ama buradan da seçebiliyoruz arkadaşlar. Aynı şey. Demirbaş adı. Kapat dediğimde güncelleştir ve kaydet diyor. Bu da değişti. Birim için de aynısını yapacağız. Sağ tuş, değiştir, birleşik giriş kutusu ve bunu da birim tablosundan çift tıklayalım, kapatalım. Buna da çift tıkladığımızda birim, alan ve tablo olarak seçmiş oldu. Kapatıyoruz. Kaydederek kapatıyoruz ve böylece 3 tablomuzla bağlantıyı sağlamış olduk. Ne yapıyoruz? Gene kaydederek kapatıyoruz formu. Çift tıkladığımda normal form olarak açıldı. Bakalım düzgün çalışıyor mu? Demirbaş adlarını çekecek mi? Evet. Masa, sandalye, bilgisayar. Miktar ne kadar? Toplantı odasında bilgisayar 22 tane. Birimi nedir? 2 adet. Basitçe ilk etap için formumuz hazır.
Demirbaş takibi tablosundan kontrolünü yapalım. Veri girilmiş mi? Evet, toplantı odasında bilgisayar 2 adet.